Selamlar gençler. Bugün Minecraft'ta akvaryumun içinde bir köy var. Evet, biz de bu köye gidip dertleri neymiş, bu köy neden akvaryumda, hepsini öğreneceğiz. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu oluruz. Haydi başlayalım. Nana! <laughs> Oğlum kocaman akvaryum var bildiğin. Şimdi şöyle, buranın üst katı anladığım kadarıyla köy. Çünkü buralarda çok fazla bir şey göremedik. Ve buradan giriş yapacağız herhalde. Aynen öyle. <laughs> Tamam. Hadi bakalım gidelim. Abi buraya böyle bir şey yapmışlar. Sanırım buradan ilerlememiz gerekiyor. Evet, nefes alabileceğim her yer benim için çok değerli aslında. Ben böyle tatlı tatlı çıkıyorum ama. Çıktım, nereye çıktım? Aha, bir tane eve geldim. Ana, bu evin olayı ne? Ay, yatak var. Sadece geceleri mi uyuyabilirim? Ama ben gündüz de uyuyorum. Neyse. Burada bir şeyler. Aa, bu ne? Oha, dolabın içinde. Aa, demek köylüler bunları kullanıyor. Gençler, su altı kıyafetleri var. Evet. Suyun altında daha rahat gidebilmemiz için. Oha, çok güzel. Ayaklarıma bakın. <laughs> Çok güzel. Ayağıma paletlerimi giydim. Bak, burası bir YouTuber'ın odası galiba. Bu halde video çeksem nasıl olur? Ki zaten çekiyorum aslında. Yani. Dolaylı yoldan. <laughs> Burada ne var? Burada bir şey yok. Bu dolapların açılıp açılmadığını bile bilmiyordum. Bak, buraya kıyafet koymuşlar. Demek ki bunu bilmesek büyük ihtimalle boğulurduk. Oha! Oha, köy kapısını böyle yapmışlar. Oğlum köylüleri iyicene kafayı yemiş. YouTuber köylüyü görmek isterdim ama acaba böyle bir yaratık ya da bir mob var mıydı oyunda, emin değilim. Buralardaki olaylar ne? Aa bak, buradan dışarıyı seyredebiliyoruz. Ama su birazcık fazla karanlık. Neyse, hadi yavaştan gidelim. Şu an evet abi, bak bunlar üstümde olduğu için çok rahat bir şekilde gidiyorum. Bir bakın sol tarafta O iki, yani oksijenimi hesaplayan bir şey var, evet. Şu an geldim buraya, yetmiş beş oldu. He, bu tüpteki oksijenden falan bahsediyor herhalde. Havamız var ya bu daha. Burası önceden tarlaymış. Tabii su altında ne yetişir ki? Yani pirinç falan yetişir herhalde. Bak burada böyle bir yer var. Burası nefes alma noktası gibi bir yer sanırım. Evet, evet. Ay, asıl merak ettiğim şey köylüler nereye kayboldu? Hani madem böyle bir yeriniz vardı. Bak mesela buradan bir eve daha giriyorum. Şurada bir sandık var. Aa, harita var. Ok var. Elmas kılıç. Bu zırhların olayını anlamadım. Şimdi bir saniye, ben bu zırhları bir takayım. Elime de bir tane harita verdi. Bu zırhların farklı bir özelliği mi var? Oo, bayağı garip bir şey oldum ben. Parlıyorum parlıyorum. Bakayım. Ha, bu şekilde de suyun altında dayanabiliyorum ama daha az dayanabiliyorum. Şimdi bir şey merak ettim. Sadece tüpü taksam üstüme. Hayır, etkilemiyor. Bir akıllılık deneyecektim. Çünkü bu zırhlar anladığım kadarıyla güçlü zırhlar. Tamam, hava olan yerde ve savaşabileceğim yerde ben bu zırhları takacağım. Yani bunları. Bu haritada olduğumuz yeri gösteriyor. Tamam. Şu an bulunduğumuz taralı alan bizim bölgemiz. Tamam, yani bu evin olduğu yer. Şimdi ne tarafa gideceğim? Bak burada bir delik var. Ana! Oha, bir yere gidiyoruz. Bir saniye. Oha, bunlar ne? Arkadaşlar sanırım bir ufak cadılar bayramı olayına denk geldik. Ya köylüler, cadılar bayramı... Bu ne?
Allah Allah. Bak buradan da çıkmış olabilirler mi acaba? Ya şu an köylüleri mi bulmaya çalışıyoruz onun da emin değilim ama. Ben buradan gideceğim ama burada hava olduğu için deminki olayı unutmayalım. Bu zırhlar kat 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 daha güçlü. Evet, direnç ikimiz falan oldu. Burada ilerliyorum. Baksana abi ne kadar her şey parlıyor böyle. <laughs> Haha, tamam. Oha creeper! Abicim gitsen çok iyi olur. Çok teşekkürler. Burada patlasan gerçekten kötü şeyler olurdu. Bu ne? Aa, ölmeme totemi. Bu elimde bir kalsın benim abi, tamam. Burası ne böyle? Allah Allah. O mezarlığa falan mı geldik? Ne oluyor? Ana tiplere bak. Köylü zombiler. İs, Wither iskeleti. Aha manyaklara bak. Aa kapıyı açmasaydım keşke. Neyse açtık artık. Hop. Oğlum üstümdeki zırh çok güçlü. Siz kime? Bak Allah'tan Allah'tan o dalış kıyafetleriyle gelmedim buraya. Yoksa biraz sıkıntı olabilirdi. Oğlum kutup ayısı. Bana niye saldırıyorsun? Adama bak ya. Kanka. Anladım. Aa balığım oldu. <laughs> Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum. Şurada biraz iksirler var. Ha, olay ne? Yani burada bir iksir yapıyorlarmış da yarım kalmış gibi gözüküyor. Her neyse abi bizim olayımız burası değil. Ben şu an olayı anlamadım yani. Köy su altında ben birileriyle savaştım. Buralar çok karanlık. Kendime ufak bir gece görüşü verdim ama bir saniye. Evet çok güzel. Ben de gece görüşünü vermeden önce kontrol etmem gereken şeylerden bir tanesi parlaklığımın dibine kadar kısık olmuş olması. Beni birazcık üzdü. Evet artık her şey çok daha parlak. Şuraya bak. Şu mezarlığın olduğu yere bir tekrar bakmak istiyorum abi. Allah'ım Allah'ım ya. Bu kadar şey varmış hiçbir şey görememişiz. Anam şunların güzelliğine bak. Pumpkin mi? Kafama takmak istiyordum ama. Neyse bir elimde de pumpkin dursun. Pumpkin seni şuraya bir yere koyamıyor muyuz? Dur. Aha bir tane Minecraft'ın kendi pumpkin'in üstüne koyalım. Bu bizim koyduğumuz, bu kendi pumpkin'i. Yani balkabağı. Neyse abi birazcık daha gidiyorum buradan. Allah'tan ölmeme totemim de var diyeceğim de zaten beni şamarlayabilecek adam olacağını zannetmiyorum. Şu an ne tarafa doğru ilerliyoruz? Aa bu ne? Kayar düşersin işareti mi? He, buraya da öyle bir oda yapmışlar. Aa bir tane de kitap var burada. Bakalım. Demir kuleye ulaş ve hazine ile birlikte saklanmış olan geçidi bul. Sana yetecek kadar ipucu sağladık. Bunlardan sonra tek başınasın. Oğlum ne ipucu, bir tane kitap vermişsiniz. Neyse dur demir kuleye gidelim daha. Bunlar bizim için basit. Abi tekrardan dalış kıyafetlerimi giyiyorum. <laughs> Tam dalgıç oldum, suratıma bak. Ha, evet abi baksana artık her şey daha çok aydınlık. Ve demir kuleyi hemen görmüş bulunmaktayız. Bu arada burada bir şeyler var. Burada tabelalar var. altı, beş. Ana benim girmem gereken evler varmış herhalde. Yo ha yok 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 tamam pardon. Buraya sıralanışı yazmışlar eğer kaybolursam diye herhalde. Her neyse dur bakayım. Tamam tamam bu evlere falan zaten içeriden girdik. Şurada bir nefes alayım birazcık. Oksijenimiz bitmesin. Demir kuleye yukarıdan giriyoruz sanırım.
Aynen, aşağıda bir giriş yok. Oh. Creeper. Ay görmüş, görmüş. Ulan patlattı. Aa, bedava elmasım oldu. Bedava elmasım oldu. <laughs> Bu ne? Oho, bana hazine bırakmışlar. God Gem mi? Tanrısal bir gem. Oh. Oh. Şimdi bunları yaparsam ne olacağım? Odin mi olacağım? Thor mu olacağım? Tabii bir crafting'im olsaydı her şey çok daha güzel olurdu. Evet abi. Komple bunların hazinesini bulmuş bulunmaktayız ama hala merak ettiğim bir şey var. Köylüler nerede? Ve Apollo kıyafetleri diye bir şey buldum. Ha, şu dalgıç kıyafetlerinden kurtul artık. Evet. Artık olay birazcık daha karıştı. Yani <laughs> oha, bunlar ne? Oğlum, oğlum mızraklar falan var. Bunlar biraz fazla güçlü eşyalar. <laughs> Elimdekini hatırlıyor musunuz? Evet, ben hatırlıyordum. Ölmeme totemim elimde <laughs> olmasına rağmen öldürttü beni. Evet abi, akvaryum köyünde olayı buymuş. Köyden herkes gitmiş ve su altında kalan köyün hazinesini bulmak da bize kalmış efendim. Zeus Thunder Staff. Aa. Bu asa şey asası. Evet. Keşke bana düşmesen ama ileriye ileriye. Oğlum bu bana düşüyor <laughs> yıldırım. Oğlum bu mız- şey bu asa bozuk. Tamam. Eminim Zeus bunu kendine fırlatmak için kullanmıyordur ama şöyle bir... Oha, gene öldüm. <laughs> Oğlum bu ne, ne kadar tehlikeli bir şey. Neyse gençler, alacağımız hazineyi aldık ve artık oha, zırhlarıma kadar kırılmış. Zırhlarıma kadar. Ve gece görüş iksirleri de varmış burada. Zırhlarıma kadar kırılmış. Kiu. Baksana abi, bunu nereden atarsan at öleceksin diyor resmen. O kadar kuvvetli bir bomba. Evet gençler, sanırım videomuz bu kadardı. Bu seferki haritanın görevleri bizi o kadar da zorlamadı, yormadı ve gayet güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ciao! Pat! <laughs> Bu eşyalarla oynamamız gerçekten çok zevkli. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.